Merhaba çocuklar, nasılsınız?
İyiyiz hocam.
İyiyiz öğretmenim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Nasıl gidiyor?
İyi. Güzel gidiyor hocam.
İyi. Senin?
Benim de çok iyi hocam.
Ayşegül?
Güzel gidiyor. Güzel.
Güzel, güzel dediniz. Tamam. Bugün ne öğreneceğiz? Bugün veri grafiklerini öğreneceğiz. Önceki veri grafiklerinde neler öğrenmiştik? Büşra?
Ne, ne var?
Pardon, Buket.
Sütun grafikleri.
Sütun grafikleri başka?
Evet. Sütun öğrenmiştik başka.
Başka, akla gelen Ayşegül, Sena.
Çizgi grafikleri.
Çizgi grafikleri başka? Mesela böyle hiç gazetelerde herhangi böyle bir grafik gördünüz mü mesela?
Hocam pastaya benzeyen bir şeyler.
Pasta grafiği. Pasta nasıl bir şekil?
Daire şeklinde.
Daire şeklinde var. O zaman daire grafiği de olabilecek bir şey başlığımız var. O zaman bugün grafik türlerini tanıyacağız. Verileri uygun grafiklerle göstereceğiz. Farklı grafik türleri arasında dönüşüm yapmayı öğreneceğiz. Grafikleri okuyup yorumlayacağız. Değil mi Ayşegül? Geçiyorum. Şimdi bu ne grafiğimizdi? Sena?
Sütun.
Sütun. Bu Sena değil Büşra.
Çizgi. Çizgi grafik.
Çizgi grafiği. Bu da o zaman Sena daha yeni ne demişti?
Pasta grafiği.
Pasta grafiği. Ben ne demiştim? Düzelteyim.
Daire.
Daire grafiği ya da pasta grafiği de denilebiliyor. O zaman geçiyorum. Ben size bir şey söyleyeceğim. Günlük hayatta hepinizin bir sosyal medya hesabı elbette ki vardır. Çünkü artık günümüz gençlerin hemen hemen çoğunda var. iki bin yirmi üç Haziran verilerinde en çok sizce kullanılan uygulama hangisidir?
Instagram.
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 Biraz daha yakınlaşabilir miyiz isterseniz? En çok kullanılan uygulama?
Instagram.
Instagram, sonra WhatsApp, sonra Facebook.
WhatsApp.
En, en az kullanılan Tumblr diye bir uygulama var. O da eski bir uygulamalardan, benim jenerasyonum biraz eski çağlardan bir uygulama. Reddit. Ama en fazla kullanılan ne?
Instagram.
Instagram. Buket, Instagram var mı?
Var.
Varmış. Bakın arkadaşlar, herkesin Instagram, Instagram olmayan var mı? Var mı Instagram olan? Herkesin Instagram'ı var. Bak mesela WhatsApp'ınız, herkesin WhatsApp'ı var muhakkak. Facebook'unuz ve biraz benim jenerasyonumda kalıyor eski çağlardan. Elbette ki vardır ama. Şimdi bu grafikte ne grafiği bu Sena?
Ee, sütuna benziyor ama.
Sütuna benziyor. Büşra?
Bence de sütun hocam.
Sütun dışında cevabı olan var mı? Sizce bu grafikte ne anlatılıyor Esensu? Umut, Gözde, Arzu, Ali, Kaan. beş kişi. Siz de beş kişisiniz.
Aa.
Sizce ne anlatılıyor burada?
Aldıkları notlar olabilir.
Aldıkları notlar mı? İki tane not mu almış?
Ama iki tane değişken var.
İki tane değişken var. Tamam. Sena, başka yorum var mı?
Ben de not gibi hissettim.
Not gibi. Buyurun.
Hocam bir de birinci sınavda olsa maviler, ikinci sınav için olabilir mi?
Tamam. Olabilir tabii ki. Başka? Ayşegül burada mısın?
Evet.
Ne olabilir?
Kişilerin Burada değerleri gösteriyor mesela.
Değerleri gösteriyor. Çok iyi. Mesela o zaman bu ne? Mesela Umut kaç almış ilk sınavdan? İlk değeri ya da yetmiş.
yetmiş.
İkinci sınavdan kaç almış? Ortaya denk geliyorsa doksan beş oluyor değil mi tahmini?
doksan
Böyle Gözde de aynı şekilde. En başarılı kim peki?
Evet.
Gözde.
Gözde.
Peki ortalaması en düşük kim sizce tahmini olarak?
Ali.
Ali.
Bir kişi mi sadece?
Ali ve Kaan eşit gibi.
Ali ve Kaan eşit gibi. İkisi acaba birbirinden kopya çekmiş olabilir mi?
Yok.
Hayır.
Neden?
Farklı sınavlar.
Çünkü farklı sınavlarda kopya zaten pek etik olmayan bir şey.
Birisi ilk sınavda
O yüzden kopya çekmiyoruz arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Peki otuz kişilik bir sınıfta yapılan meyve tercihleri verildi. E, meyve tercihleri verileri aşağıda verilmiştir. Bu verilerle bu verilere göre nasıl bir grafik çizebiliriz? Çiziniz. Gördüğümüz hangi grafikler vardı Esensu?
Sütun grafiği vardı, çizgi grafiği vardı.
Sütun grafiği, çizgi. Çok hızlı gittim.
Pasta dediğimiz daire var.
Pasta. Hep arkadaşlarına bir şey bırakmadım. Ne varmış?
E, pasta grafiği varmış, daire grafiği ya da sütun ve çizgi.
Pasta. Ha. Sütun ve çizgi değil mi Ayşegül? Peki ben elmayı, kaç kişi elmayı en çok sevdiği meyveymiş?
On kişi.
on kişi. Kaç kişi muzu en çok seviyormuş?
Beş kişi.
beş kişi.
Beş.
Peki kaç kişi portakalı en çok seviyormuş? dokuz kişi. Kiviyi de seven altı kişi var. O zaman ben bu verileri verdim size. Bu veriler ışığında nasıl bir grafik çizebiliriz? Çizeceğimiz grafiğin avantajları, dezavantajları diğer grafiklere göre nasıldır? Yorumlayalım, çizelim. Süreniz üç dakika.
Hocam sadece sütun çizsek yeter mi?
on.
Daire çizecek miyiz?
Sadece ben size bıraktım. Daireyi gösterdim. Ee, sütunu gösterdim, çizgiyi gösterdim. Hangisini çizeceğiniz sizin kararınız. Bir tanesini çizmeniz benim için yeter. Tamam mıdır?
Hı hı, tamam.
Tamam mıdır Ayşegül? Büşralar, tamam mı Sena? Tamam. Şimdi bir arkadaşımız, her gruptan bir arkadaşımız gelip gösterebilir mi?
Ben
Büşra gel, Büşra buyur. Ayşegül gelir misin? Esensu seni de alabilir miyiz?
Hocam biz sütun grafiğini çizdik.
Tamam, hiç sıkıntı yok. Evet.
Tamam.
Buyur, kalemi olan e, yapabilir zaten. Muz, kivi, Sena başka ne var?
Portakal.
Portakal, elma var. Evet. Evet. Sayılarımız ne peki?
Sıfırdan başlayayım mı hocam?
Sıfırdan başlıyordu. Öyle öğrenmiştik. Evet, tamam. Sayılarımız neler Buket?
beş var, altı, dokuz ve on.
Hı hı. Tamamdır.
Tamam. Tamamdır. Kişi sayısı, meyveleri yazdık. Şimdi Büşra sen kısaca özetler misin arkadaşlarına?
Hocam ben kişi sayısı ve meyveler grafiğini bu şekilde yaptım. Sütun grafiği kullandım.
Hı hı.
Doğru mu sizce?
Muza kaç demiş? Bu, bu şey beş.
beş, beş demiş.
Veride de beş mi diyor? Tamam. Kivi kaç?
altı.
Sena görüyor musun? altı. Portakal dokuz. Elma on. Tamamdır. Büşra arkadaşımız doğru yaptı. Alkışlayabilir miyiz? Teşekkürler Büşra. Ee, Ayşegül buyur.
Evet, ben e, ölçeklendirme yaptım.
Tamam.
Sonra elma ondu, onu işaretledim, sütun çizdim. Yani
Elma on mu peki? Elma on, tamam.
evet, portakal dokuz, kivi altı, beş.
Portakal dokuz, kivi altı, muz beş. Gördüğünüz gibi soldan da başlasa, sağdan da başlasa hiçbir farkı olmuyor.
Ölç.
X eksenindeki meyvemiz Y eksenindeki karşılığını bulunca bize yetiyor. Buyur Ayşegül, bir şey mi diyordun?
Ee, evet, aralıkları da eşit çizdim. Bir.
Aralıkları eşitlik çizdi. Ayrıyetten birazdan Esensu da anlatsın. Orada da bir detay var, onu da anlatacağım. Buyur Esensu. Ayşegül de doğru yaptı, alkışlayabilir miyiz? Tamam. Esensu sınıfa dönerek neler yaptığını söyleyebilir misin?
Elma on kişi olarak e, sütun grafiğini çizdim.
Elmayı on kişi. Tamam. Peki bu buraya tık tık geliyor mu?
Evet.
Tık tık da yapmamız lazım da. Değil mi Büşra? Tık tık önemli. dokuz. Tamam. Portakal. Tamamdır. Tamamdır. Evet. Bir daha anlatırsan sınıfa dönüp.
Elmayı on kişi.
Biraz daha sesli.
Portakal dokuz, e, kivi altı, muz
Tamam. Kivi altı, muz beş. Yanlış var mı Buket?
da beş.
Peki ben size bir şey soracağım. bir, iki, üç, dört, beş tek tek ardışık artıyor. Bunu kim yaptı?
Ayşe.
Ayşegül'de de ardışık artıyor, Büşra'da da ardışık artıyor. Peki Esensu'da ardışık artmıyor. Peki sizce bu yanlış bir grafik mi yoksa doğru bir grafik mi? Tek tek yorumlar alalım.
Yanlış bence.
Yanlış.
Hocam yanıltıcı bence yanlış.
Yanıltıcı neden? Yorumu?
Hocam y eksenindeki artış miktarı sabit gitmiyor.
Evet. Misal diyor ki Büşra, burada bir artıyor, burada nasıl üç artabiliyor?
Evet.
Öyle bir örnek var. Yanlışım var mı? Yok. Sena sen neden yanlışımızı anladık? Bir bir artarsa daha iyi olur bizim için. Başka bir grafik çeşidine de yapabilir miydik? Misal, Bu ne? Ne grafiği?
Sütun.
Gördüğünüz gibi elma, portakal, kivi, muz. Bu tıpkı kimin örneği gibi?
Büşra.
Büşra'nın örneği. Ama Ayşegül'ün örneği de e, Esensu'nun örneği de yanlış değil. Nereden başladığını değil, x ekseni ile y ekseninin kesişmesi önemli. Tamam mıdır? Bir nevi fonksiyon gibi, fonksiyon gibi de düşünebiliriz. Fonksiyon fonksiyon fonksiyon. Ee, x ekseni ile y ekseninin örtüşmesi gerekiyordu. Tamamdır. Peki sütun grafiğini gösterdik. Çizgi grafiğini de gösterebilir miyiz?
Evet.
Bakarsanız portakal şu çizgiden kaça gelmiş? sekiz on arasında tam ortada.
Dokuz.
dokuza. Kivi kaça gelmiş?
Altı.
Kapatıyorum. beş hangisinin de?
Muz.
Muz. on hangisinin de?
Elma.
Elma. Çizgi grafiğinde fark ettiyseniz şuraya da baksanız, buraya da baksanız size değerleri veriyor değil mi? Tamamdır. Değil mi? Tamamdır. Değil mi diyorum. Çizgi grafiğini de böyle gösterdik. Şimdi daire grafiğinde, daire grafiğinde pasta grafiğini de ilk defa görüyoruz. Elma kaçmış?
On.
on. Ayşegül kivi kaçmış?
Altı.
Süper. Muz kaçmış Buket?
Beş.
O zaman Esensu portakala kaç? dokuz. Peki daire grafiğinde fark ettiysen beş ondan bölme olarak ayrıldığı bölme olarak ya da pasta dilimi olarak söyleyeyim. Bu pasta dilimi mi büyük, bu pasta dilimi mi büyük?
On olan.
Onun pasta dilimi daha büyük. Neden? Çünkü o daha fazla. Çünkü onun alanı daha fazla değil mi? Tamamdır. Sütun grafiğini hatırlatalım. Sütun grafiği şöyle gördüğünüz gibi. Burada bu verilerden bir, iki, üç, dört, beş tane veri var. En fazla olan veri hangisi oluyor?
En son.
En sondaki. Peki burada da Kütahya ilinin sıcaklık değerleri var. Kütahyalı var mı aramızda? Ayşegül sen nereliydin?
Hatay.
Hatay'da çok da uzakmış. Kütahyalı olan yok. Peki hiç sorun değil. Kütahya ilinin sıcaklık değerleri. Pazartesi günü kaç derece?
On sekiz.
En düşük hangi gün oluyor? En düşük derece, en soğuk.
Çarşamba.
Çarşamba günü diğer günlere göre daha soğuk.
Daha soğuk.
Cuma günü diğer günlere göre daha sıcak.
Sıcak.
Tamamdır. Sütun grafiğinde böyle yorumluyoruz. Çizgi grafiğine bakınca birinci öğe, ikinci öğe, üçüncü öğe, dördüncü öğe, beşinci öğe. Çizgi grafiğinde y ekseninde artış olduğu zaman bu bize öğenin arttığını mı yoksa azaldığını mı gösteriyor? Esası. Diyelim ki birinci öğe kaça gelmiş? Burada diyelim ki bu bir e, kitap sayısı adedi olsun. En fazla kitap hangi öğede var?
Ee, Öğe beşte.
Öğe beşte var. En az kitap kimde var?
Öğe
Öğe birde değil mi? Tamamdır. Kayseri ilinin Aralık ayına ait bir haftalık hava sıcaklık değerleri verilmiştir. En düşük hava sıcaklığı hangi gün oluyor?
Pazar.
Pazar. En fazla hava sıcaklığı hangi gün oluyor?
Çarşamba.
Çarşamba. Bu zaten belli. Sıcaklık değerlerinden de anlarsınız. Kış ayına ait bir hava durumu grafiği. Bunu da geçiyoruz. Daire grafiği, pasta grafiği. Şimdi burayı silelim. Size bir soru soracağım. beş kişiyiz şu anda, beş kişiye soracağım. En sevdiğiniz yemeği bana söyler misiniz?
Hamburger.
Hamburger kim dedi?
Ben de.
Sena hamburger dedi. Ya da direkt Sena yazalım hamburger. Gel. Ee, Büşra pizza.
Pizza.
Büşra pizza dedi. Ayşegül Ayşegül lahmacun.
Lahmacun.
Türk mutfağı diyor. Ayşegül lahmacun. Buket?
Çiğ köfte.
Buket çiğ köfte diyor. El yapımı mı yoksa fabrikasyon mu?
Ee, fark etmez.
Fark etmiyor. Çiğ köfte olsun yeter diyor. Çiğ köfte. Peki Esensu?
Makarna.
Makarna mı? Niş bir zevkim var. Ee, neydi? Makarna, tamam. Makarna. Herkesin farklı, bazıları Amerikan mutfağı, bazıları Türk mutfağı, bazıları İtalyan. Peki ben size bir şey soracağım. Bu verilere bakınca
Hayır, beşe bölelim.
beş kişiysek beşe bölelim, tamam. Böyle yapalım. Bunu da böyle yapalım. Kaç parça oldu fark ettiyseniz? bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç.
Evet.
On.
Kamera arkası.
Şimdi çizdik, kaç parça oldu? beş parça oldu. Şimdi beş parça olduysa herkesin parçası, herkes bir yemeği mi seviyor fark ettiyseniz? O zaman buraya Büşra diyeceğim.
Evet hocam. Evet.
Buraya Sena diyeyim.
Sena diyelim hocam.
Buraya Ayşe,
Ayşegül diyelim.
Ayşe.
Esensu, Buket.
Buket de olur hocam.
Peki hepsinin pasta dilimi eşit mi?
Evet. Evet.
O zaman diyelim ki Esensu şurada makarna yerine çiğ köfte, kusura bakmayın yeni değiştirdim. Çiğ köfte yaptı. O zaman nasıl bir daire grafiği olur?
Hocam esansıyla buketi birleştirebilir miyiz?
Esensu ile Buket'i birleştirelim. Esensu ile Buket birleşti. Peki beş kişiyiz, beşe ayırdık dedik. Ama beş kişiyiz, burada dörde ayırdık. O zaman bizde önemli olan ne oluyor? Kişi sayısı değil. Toplam yemek sayısı. Burada kaç yemek var? bir, iki, üç, dört yemek var değil mi?
Evet.
O zaman kaç yemek varsa o kadar daireye bölüyoruz. O zaman burası Buket Esensu'dan bir dilimlik bir pastayken kaç dilim oldu?
Büsbüyük bir pasta dilimi oldu.
Evet, en büyük.
Buket artı Esen diye yazayım. O zaman en büyük dilim, en fazla çiğ köfte seven kişi, ya pardon, dilimi en büyük olan grup hangi yemeği yemiş oluyor?
Çiğ köfte.
Çiğ köfte. Diğerleri de eşit oluyor. Hamburger, pizza, lahmacun yiyor. Değil mi?
Evet.
Tamamdır. Şimdi etkinlik zamanı. En sevdiğiniz dersi bana söyleyin. En sevdiğiniz ders.
Matematik.
Matematik.
Matematik. Benden dolayı mı diyorsunuz?
Evet hocam.
Başka hocanın dersinde başka bir şey demeyin ama. Ayşegül en sevdiğin ders?
Evet, matematik.
Matematik. Senin?
Matematik.
Matematik, esensi, mat.
Matematik.
Buket matematik.
Resim.
Resim, Sena resim dedi. Büşra?
Ben de müzik çok seviyorum.
Müziği çok seviyor. Sesin güzel mi peki?
Çok, çok güzel hocam.
Bir şarkı söyleyebilir. <laughs> Peki.
Ders işleyeceğim.
Bu verilerde kaç tane ders var?
Hocam bir matematik, bir resim, bir
Üç tane.
Kaç farklı ders var?
müzik. Üç farklı dersimiz var.
Üç farklı ders var. Peki bunları önünüzde olan kağıda çizmenizi istesem nasıl bir grafik çizmek istersiniz? Size kalmış. İster daire, ister çizgi, ister sütun. Buyurun. Süreniz iki dakika. Ben buraları keseceğim bu arada ya. Pek beklemenin bir şey oluyor mu? Sadece gelip size konuştuğum yerlerde.
Yok hoca zaten altta atıyor. Bence direkt kes burayı.
<laughs> Tamam. Evet. Evet. Şimdi bakıyorum. Büşra ne grafiği çizdin?
Hocam ben din öğretiminde daire grafiği çizdim.
Daire grafiği. Sena sen ne çizdin?
Ben de daire.
Daire grafiği. Ayşegül sen?
Yine daire.
Daire grafiği sen?
Biz de daire.
Daire
Herkes daire grafiği çizmiş. Bakalım. Şimdi kaç tane dersimiz farklı?
Üç.
Üç.
üç. Şimdi her gruptan çizdiği daire grafiğini gelip göstermesini isteyeceğim. Her gruptan bir kişi alacağım. Büşra gelir misin? Sizin gruptan Esensu, sen çok istekli görünüyorsun. Gel bakalım. Hemen ikiniz de çizdiğiniz daire grafiğini gösterirseniz. Evet Sena. Sen de siz de bakın doğru mu yapıyor arkadaşınıza yardımcı olun. Tamamdır.
Hocam, ben Hocam benim kafam karıştı.
Büşra. Sen ne yaptın?
Şimdi şöyle, matematik seven üç öğrencimiz var diye bunları birleştirebilir miyiz peki alanlarını?
Tamam. Tabii ki birleştirebilirsin. Nasıl? Daireyi nasıl öğrendik bu grafikte?
Evet.
Bak. Şurada elma seveni ayrı, elma sevenlerin hepsini bir bütün sayıyoruz. Portakal sevenleri bir bütün, muzu sevenleri bir bütün, kivi sevenleri bir bütün. O zaman diyelim ki senin yaptığın gibi yapsaydık mesela. Şöyle bunları altıya mı ayırmamız gerekiyordu?
Evet.
Altıya mı ayırmamız gerekiyordu?
Altı hocam.
O zaman yanlış mı yapıyorsun Büşra bu durumda?
Evet, yanlış yapmış olacak.
O zaman Büşra doğrusu nasıl oluyor? Tüm hepsini tek bir pasta dilimi altında almamız değil mi?
Evet, ben hepsini birleşmeyi seçtim.
Tamamdır. Hepsini birleştirdi. Şimdi iki tarafta, iki grupta bakabilir mi? İkisi de doğru sonuca ulaştı mı?
Evet hocam.
Tamam. İki grup için de alkışlanabilir miyim? Teşekkür ederim. Peki şimdi size satranç oynamayı bilen var mı? Satranç taşlarını seçtireceğim. En sevdiğin satranç taşı ne Büşra?
Ee, hocam ben en çok kaleyi severim.
En çok kaleyi neden?
Hocam dümdüz gidiyor.
Dümdüz gidiyor. Yamuk his olmuyor mu?
Ya oynaması zor oluyor onların.
Oynaması zor oluyor.
Evet.
Benim mesela sevdiğim fil.
Aa, evet.
Yan yan gidiyor. O zaman şimdi isterseniz herkes bakmadan bir taş seçsin.
Hocam çıkmıyor.
Çıkmıyor ama o zaman.
Tamam.
Tamam, sen seç.
Güzel seç.
Karıştırıyorum. Tamam. Süremiz üç dakika. Tamam. Heh. Şimdi herkes tahtaya çıkıyor. Elindeki taşın ne olduğunu sınıfa gösterebilir mi? Tahtaya çıkar mısınız?
Tahtaya mı çıkıyoruz? Evet.
Evet. Ayşe Bey buyurun. Sena buyur.
Evet.
Buket buyur.
Benim taşım fil. Yok, ne bu? <laughs> At.
Buyurun.
Ee, Benim taşım kale.
Benim taşım vezir.
Tamam.
Benim taşım şah.
Tamam.
Benim piyon.
Piyon. Herkesin taşı farklı mı? Aynı taşları olan var mı?
Hayır.
Yok hocam.
O zaman veri setini nasıl yazıyoruz? Herkes bir tahtayı bana açabilir mi? Herkesi şimdi tek tek yazacağım. Dinleyin burayı. Buket. Buketin elindeki buket sınıfa söyle, göstererek söyler misin?
Şah.
Şah. Ee, Büşra.
At.
At.
Sana kale çıkmamış ama. Sena.
Vezir.
Vezir. Ayşegül.
Ee, kare.
Kale. Kim kaldı?
Aysan.
Esensu.
Piyon.
Esensu piyon. Tamam. Şimdi teşekkür ederim. Herkes yerine geçsin. Bir kişiyi kaldıracağım. Bir kişi kalsın burada. Buket sen kal. Şimdi bu veri setinde şah, at, vezir, kale, piyon kaç farklı satranç taşı var?
Beş farklı.
Beş farklı satranç taşını daire grafiğiyle nasıl gösteririz?
Beşe böleceğim.
Tamam, beşe mi bölüyoruz? Beş farklı taş olduğu için.
Evet hocam.
O zaman diyelim ki Ayşe'de kale, esasında da kale olsaydı kaça bölecektik bu sefer?
Dört.
Dörde.
Dörde.
Neden? Çünkü bir iki kişi de aynı taş oluyor değil mi?
Evet.
Süper. Şimdi Buket bakalım yapsın.
Evet.
Evet.
Bu şekilde beşe böldüm.
Tabii.
Tam eşit olmadı ama.
Tam eşit olmadığı önemli değil. Onu şey yaparız. Mazur görürüz. Bunu kapatabilir misin?
Evet.
Şah. At. Vezir. Kale ve piyon. Şimdi Ayşegül, buradaki bütün pasta dilimleri eşit midir?
Evet.
Neden?
Çünkü hepsinden birer tane var.
Hepsinden birer tane var. Hepsine bir dilim gelmiş değil mi?
Hı.
O kadar. Teşekkür ederiz Buket'e alkış. Evet, teşekkürler. Şimdi satranç taşlarını topluyorum. Herkes buraya bırakabilir. Kapattım. Şimdi ben nereliydim hatırlıyor musunuz?
Hocam siz Sessiz.
Ben Diyarbakırlıyım. Diyarbakır'ın nüfusu şu anda yaklaşık olarak iki milyona geliyor. Bu iki bin yirmi bir verileri şu an yaklaşık olarak iki milyona geliyor. iki bin ikide ben doğdum. iki bin ikide e, bir milyona yakındı. Grafiğin bu tarafında yok. iki bin yedide en düşük nüfus. O zaman nüfus grafiği gittikçe ne oluyor?
Artıyor.
Artıyor. O zaman gittikçe artıyorsa Diyarbakır gelişmekte olan bir şehir diyebilir miyiz?
Hı hı.
Evet.
Evet, nüfus artıyor.
Artıyor.
Ona göre de şehir gelişiyor.
Gelişiyor.
Şehir geliştikçe nüfus da artıyor. En fazla nüfus hangi yılda var?
iki bin yirmi bir.
iki bin yirmi birde kaçmış nüfusu yaklaşık?
Neredeyse bir milyon sekiz yüz.
bir milyon sekiz yüz bin iki bin yirmi birde. En düşük ne zamanmış?
iki bin yedi.
iki bin yedi.
iki bin yedide bir nokta beş civarlarındaymış. Tamam, devam ediyoruz. Burada turist sayısı bin kişi. iki bin üçten iki bin yirmi ikiye kadar turist sayısı, bu büyük ihtimal Antalya'dır, İzmir'dir, herhangi bir şehirdir. En fazla turist hangi yıllarda varmış? Bakabilirsiniz böyle.
En fazla on dokuzda sanırım.
iki bin on dokuz.
iki bin on dokuzda kaçmış?
yirmi iki aynı. elli bini geçmiş.
elli bini bir tık geçmiş. Peki orada bir detay var. Yakınlaşabilirsem göstereceğim. Şu en düşük grafikte neresi gösteriyor?
iki bin yirmi.
iki bin yirmi. Neden?
Korona.
Ne?
Hocam evde salgın vardı hocam.
Evde salgın vardı. O zamanları hatırlayan var mı?
Evet, çıkamadık hocam.
P U B G oynuyordunuz.
<laughs>
Oynamıyor muydunuz?
Oynuyorduk hocam.
Peki o zamanları hatırlarsınız. iki bin yirmide kimse dışarı çıkamıyordu, turistler gelmiyordu. Dünyada büyük bir salgın vardı. iki bin yirmi birde bunun etkileri iki bin yirmiye nazaran biraz azalmış ama hala tehlikedeydi insanlar. iki bin yirmi iki, yirmi üç, yirmi dörtte yavaş yavaş artık pik seviyelere ulaştı, fark ettiniz değil mi? Tamam. Bugünkü dersimizde neler öğrendik?
Hocam bugün e, pasta grafiği, yani daire grafiğimizi öğrendik.
Pasta grafiği. Önceden neleri biliyorduk?
Sütun biliyorduk hocam.
Hı hı.
E, çizgi grafiği biliyorduk.
Çizgi grafiğini biliyorduk. Sonra neyi öğrendik? Sena ne dedi? Pasta dedi.
Pasta öğrendik.
Pastayı çok seviyorsun herhalde.
Evet hocam.
Peki doğum günü ne zaman?
Mart ayında.
O zaman Mart ayında Sena'nın doğum gününü beraber sınıfça kutluyoruz. Buradan sözümüz olsun.
Hocam benimki bu hafta bu hafta
Seninki bu hafta mı?
Evet, Büşra.
Haftaya tatil ya, şey yapamayız. <laughs> ee, tamam. Ee, o zaman bugünkü dersimizde neler öğrendik? Grafik türlerini tanıdık. Verilere uygun grafik türü seçmeyi öğrendik. Grafikleri okuyup yorumladık. Tıpkı şurada olduğu gibi. Kendi grafiklerimizi çizdik. Bu kadar. Ödev veriyorum. Günlük hayattan bir veri topla ve uygun bir grafikle göster. Örnek konular. Aile bireylerinin haftalık çay kahve tüketimi. Mesela Buket sen günde kaç çay içiyorsun? Telefonları kapatabilir miyiz?
Bir daha başla.
Günde e, ödev veriyorum. Günlük hayattan bir veri topla ve uygun bir grafikle göster. Örnek konular. Aile bireylerinin haftalık çay kahve tüketimi. Buket günde kaç çay içiyorsun ya da kahve tüketiyorsun?
Bir bardak.
Bir bardak. Büşra çok biliyorsun herhalde, bir on bardağı var.
Hocam üç dört bardak kahvemiz var.
üç dört bardak kahve var. Tamamdır. Beraber mi içiyorsunuz? Yalı tarafında mı?
Yok.
Yalı tarafında. Çok iyi. Simit?
Yok. Biraz daha evet.
Yok sen. Peki, peki. O zaman örnek arkadaşların favori dizi türleri, bir haftalık hava sıcaklıkları, istediğiniz verileri üç grafik çeşidiyle de göstermenizi istiyorum. Tamamdır. Derse katıldığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki ders görüşmek üzere.